Herkese merhaba. Bugün Call of Duty Advanced Warfare'ın Exo Zombies serisinde ikinci haritayı yani Infection haritasını inceleyeceğiz. Bundan önce ilk haritayı incelemiştik, Outbreak haritasını. Onun için de linki yukarı yerleştiriyorum. Bu haritayı biraz daha değişik bulacağınızı düşünüyorum. İlk harita Atlas şirketinin laboratuvarında geçiyordu. Bu biraz daha yaşam alanlarının olduğu bir yerde geçiyor. Bir benzin istasyonu, bir kargo deposu, bir hamburger restoranı ve tüm bu alanlar içerisinde hareket etmenizi sağlayacak kanalizasyon bölümünden oluşan bir harita bu. Tabii kanalizasyon bölümünü çok sevmiyorum ama orada rahatça hareket edebilmeniz için de bir tür kamuflaj cihazı eklemişler. O kamuflaj cihazına bastığınızda zombilere karşı bir süre görünmez olabiliyorsunuz. Bu da güzel bir detay. Tabii ki zombi modunun oynanışında bazı yenilikler var. Öncelikle eklenen bazı zombi türleri var. Bunlardan birincisi asit zombisi. Asit zombisi yürüdüğü yerlerde asit bırakıyor ve eğer üstünde fazla beklerseniz bu bölgenin canınız azalıyor. Ve tabii en tehlikeli olarak yeni eklenen zombi her 10 wave'de gelen kocaman bir zombi. Bu zombinin elinde kalkanı ve size savurabileceği bir tür batonu var. Bu zombiye karşı çok dikkatli oynamalısınız. Aranızdaki mesafeyi çok hızlı bir şekilde kapatabiliyor. Aynı zamanda sizi bir ya da iki vuruşta öldürebiliyor. Ve de bullet sponge dediğimiz tam bir kurşun süngeri. Yani bu canavarı düşürmek için çok ama çok fazla mermi harcamalısınız. Haritanın oyuncuya güzel bir oynanış alanı sağladığını düşünüyorum. Özellikle gaz istasyonu, Burger Town bölgesi ki Burger Town yıllar önce çıkan Modern Warfare 2 oyunundan yadigar, size zombi kontrolü için büyük alanlar sağlayacaktır. Bu bölümün Easter egg'i yani gizli görevi biraz daha insanı uğraştırıyor. Özellikle haritanın belirli bölgelerine serpiştirilmiş gizli itemlar var. Onları bulmanız gerekiyor. Bu aşama biraz can sıkabiliyor. Önemli bir not, oyun sırasında zaman zaman kurtarmanız gereken Survivor'lar yani hayatta kalanlar çıkıyor. Onları belli bir noktadan alıp helikopterin alacağı noktaya kadar escort etmeniz gerekiyor. Eğer bunu yaparsanız o round'un sonunda silahınızın upgrade edilmesiyle ödüllendiriliyorsunuz. Fakat Survivor'lar ölürse güç kesintisi ya da belirli bölgelerin gazla kaplanması gibi çeşitli cezalar yiyorsunuz. Bunun getirilmesi oynanış çeşitliliği açısından iyi olmuş. Fakat bazen tam bir Easter egg görevini yaparken bu Survivor'lar çıkabiliyor. Bu da can sıkıcı bir durum oluşturuyor. Çünkü tam yapacağınız adımın ortasındayken bir anda her şeyi bırakıp bu Survivor'a bebek bakıcılığı yapmanız gerekiyor. Ama onun dışında bu haritanın size güzel bir oynayış sunacağını düşünüyorum. Hikayeden bahsedecek olursak karakterlerimiz Outbreak haritasından Atlas askerleri tarafından alınıp Atlas'ın zombi salgınıyla mücadele etmek için kurulmuş komuta merkezine getiriliyorlar. Ama burada da işler hızlı bir şekilde ters gidiyor ve bir yandan zombilerle mücadele edip bir yandan da kurtarılmayı bekliyorlar. Eğer haritanın Easter egg'ini tamamlayabilirseniz özel bir cutscene açılıyor. Bu cutscene'den Easter egg'i tamamladıktan sonra bahsedeceğim. İsterseniz Easter egg'den konuşalım. Her zamanki gibi oyun başlayınca ilk wave zombileri öldürüp kapalı kapıları açmanız gerekiyor. Kanalizasyon bölümünde boruların sarı bölgeleri üzerinde bazı vanalar var. Bu vanalar her oyunda random yerlerde beliriyor. Hepsinin detaylı yerini öğrenmek için internetteki guide'lara bakmalısınız. Tabi vanaları ararken kanalizasyonun orta kısımlarında bulunan exo kıyafetinizi de almayı ihmal etmeyin. Vanayı açtığınızda içinden beyaz bir gaz sızmaya başlayacak. O vananın aktifleştirilmiş olduğunu gösterir. Biz şansa hızlıca dördünü de bulmayı başardık. Bulmanız gereken 4 vanayı da bulursanız şelalenin ardındaki kapı açılacak ve bir tür ritüel alanı göreceksiniz. Bu ritüel alanının ortasındaki taşa altın tavayı yerleştirmelisiniz. Bu altın tavayı da oyunun başında doğduğunuz yere gidip şu andaki gösterdiğim yerden almanızı istiyorum. Daha sonra tavayı taşın üstüne yerleştirin ve de yuvarlak içerisindeki alanda zombileri öldürmeye başlayın. Zombiler öldükçe gerekli alan dolacak ve bu dolum işleminin sonunda taş yukarı doğru kalkacak. Yalnız uyarmalıyım, bu işlem biraz uzun sürebiliyor. Taş yukarı kalktığında altın tavayı geri alın ve de Burger Town'a gidin. Burger Town'da gösterdiğim yerin üstünde tavayı ocağa koyun. Bundan sonra haritanın 4 alanına yerleştirilmiş 4 tane eti bulmalısınız. Bu etler birazcık parlak kırmızı renkte ama bunları görmek haritada cidden zor olabiliyor. Her bölgede bir et olduğunu size not düşeyim. Mesela Burger Town'da bir et, benzin istasyonunda bir et, kanalizasyonda bir et ve de büyük konteynerların bulunduğu bölgede bir et var. Bu etlerden herhangi birisini bulduktan sonra eti alın ve tavanın içerisine koyun. Daha sonra da bu işlemi 4 kere tekrarlayın. Bunlar genellikle farklı noktalarda materyalize olabiliyorlar. Bu noktaları YouTube'da bir guide'dan bakmanızı öneriyorum. Bu kısım oyundaki en sıkıcı kısımlardan bir tanesi. Çünkü guide'a bile baksanız her bölgeye teker teker bakmak biraz can sıkabiliyor. Ama size söz veriyorum, bundan sonra biraz daha rahatlayacaksınız. Dördüncü eti de tavanın içerisine koyduktan sonra eti pişirmeniz gerekiyor. Eti pişirmeniz için de bu haritada yeni eklenmiş haritanın gizli silahına ihtiyacınız var. Bunun ismi de Magnetron. Magnetron'u sadece 3 boyutlu yazıcıdan temin edebiliyorsunuz. Biraz şans ve zamanlama odaklı bir işlem. Ama eğer Magnetron'u bir şekilde almayı başarabilirsiniz, Easter egg'e devam edebileceksiniz. Yapmanız gereken şey Magnetron'la etin üstüne ateş etmek.
Ve eti pişirmek. Bu bir tür mikrodalga ışın silahı, etin pişmesini sağlıyor. Aynı zamanda bu silahı zombileri patlatmak için de kullanabiliyorsunuz. Sevdiğim bir detay ise bunu zombilerin üstüne tuttuğunuzda zombilerin üstünde bazı tümörler oluşuyor. Bazı parçaları büyüyor. Bunu developerların yaptığı güzel bir ekleme olarak görüyorum. Eti pişirdikten sonra ekmeği bulmalısınız. Ekmeği de Burger Town önlüğü giymiş Burger Town çalışanları düşürebiliyor. O çalışanları gördüğünüzde magnetronla onlara ateş edin. İlkinde düşmeyebilir ama ekmek elinde sonunda bu çalışanlardan biri tarafından düşürülecektir. Bu çalışanlar her yerde materyalize olabiliyor ama ben oynarken genellikle Burger Town civarında materyalize olduklarını gördüm. Ekmeği aldıktan sonra onu da tavanın üstüne koyun. Oluşturduğunuz hamburgeri alın. Bunu aldıktan sonra otomatikman enfekte olacaksınız. Kanalizasyonda bulunan dezenfekte banyosuna gidip kendinizi hemen dezenfekte ettirin. Bunu yaptıktan sonra hamburger hazır hale geliyor. Hamburgeri Burger Town'un önünde bulunan robot maskot Bobby'ye verin. Ondan sonra konteynerların bulunduğu bölgeye gitmelisiniz. Oyunculardan birisi oradaki panele tıklayacak. Bir diğeri de şu anda gösterdiğim açılabilir kutunun yanına gidip kutu açıldıktan sonra ortaya çıkan pilleri alacak. Bunu hızlıca ve koordineli şekilde yapmalısınız. Birisi düğmeye basmalı, diğeri de hemen o anda pilleri almalı. Ne yazık ki bu piller boş geliyor. Şimdi bu etapta bu pilleri şarj etmemiz lazım. Pilleri benzin istasyonunun oraya gidip şu anda ekranda olan yere takın. Piller zamanla şarj olmaya başlayacak ama zombiler gelip pillere vurabiliyor ve pilleri düşürebiliyor. Böyle bir durum olursa pili tekrar yerinden alın ve tekrar konsola takın. Bir süre sonra piller tam olarak şarj olmuş olacak. Zaten bir ses duyacaksınız. Pilleri alın ve Burger Town'a dönün. Pili Bobby'ye vermelisiniz. O da size bir anahtar verecek. Bu anahtar Burger Town'un üstünde bulunan dev hamburger heykelinin içerisine girmenizi sağlayacak. Girdikten sonra hemen sağdaki konsola tıklayın. Siz tıkladıktan sonra Access Denied yani erişim engellendi diyecek. Bu erişimi bir şekilde aktifleştirmemiz gerekecek. Bunun için de bu Easter egg'in en sevmediğim adımını yapmamız gerekiyor. Kanalizasyonda bulunan bir tuzak var. Bu tuzak size yardımcı olmak amaçlı var. Bu tuzağa bastığınız zaman kanalizasyona dev bir timsah geliyor ve zombileri teker teker yemeye başlıyor. İşte eğer bu adımdaysanız bu timsah zombileri yerken geriye bir kol bırakacak. Ama bu her zaman olmuyor. Bizim bunu en az 7-8 kere denememiz gerekti. Çünkü birazcık random gerçekleşen bir olay. Kimileri timsah zombiyi yerken ateş edin falan diyor ama ben bunun çok etkili olduğunu zannetmiyorum. Tamamen şans eseri gerçekleşen bir olay. Bu kolu aldığınızda zaten resminizin yanında gözükecek. Kolu alır almaz oyuna ilk başladığımız bölgeye gidin ve orada yukarıda bulunan parmak izi okuyucuya verin. Parmak izi okunduktan sonra oradaki kasa açılacak ve size bir tür tablet verecek. Tabletle beraber daha önce girdiğimiz büyük hamburger heykelinin içerisine girin.
Ve daha önce Access Denied diyen konsola bir defa daha tıklayın. Bundan sonra otomatik olarak hamburgerin içerisinden atılacaksınız ve etrafa hamburger şeklinde bombalar yağacak. İsterseniz bu bombaları alıp etrafa savurabiliyorsunuz ama ben bir kere bunu yaparken bomba elimde patladı ve öldüm. Tüm Easter egg adımlarını baştan sona yapmak zorunda kaldım. Bu kadar ilerlemişken bence bu riski almaya değmez. Ben genellikle bu durum olduğu zaman ya kanalizasyona kaçıyorum ya da o bombaların üstünde gezmemeye çalışıyorum. Bundan sonra hamburger heykeline son bir kere daha girin ve de Bobby'yi gösteren konsolun altındaki mavi tableti alın. Şimdi yapmanız gereken son şey mavi tableti Bobby'ye vermek. Tableti Bobby'ye verirseniz Bobby canlanacak ve size haritada zombilerle savaşmanız için yardımcı olmaya başlayacak. Tebrikler, tüm Easter egg'i tamamladınız. Biraz yorucu bir serüvendi ama bu noktaya geldiyseniz bunu hak ettiniz. Daha önce de bahsettiğim gibi Easter egg tamamlandığı için oyunun özel sonunu görme hakkı kazanıyorsunuz. Bu haritanın hikayesinin sonunda karakterlerimiz kurtarılmayı başarıyorlar. Kendilerini kurtarmaya gelen takım helikopterle indiği zaman Lennox karakteri ortaya çıkıyor. Bu karakteri Evil Dead film serisinden tanıyacağınız Bruce Campbell oynuyor. İlginç olan durum şu ki Lennox kurtarılmayı bekleyen karakterlerimizin yanına geldiğinde onlara silah çekiyor ve bir tanesinin ölmesi gerektiğini söylüyor. Bu cliffhanger'la ikinci haritanın hikayesi son buluyor. Söylediğim gibi başarılı bulduğum bir harita, severek oynadığım bir harita. Umarım bu haritayı ve Easter egg'ini size açıklayarak biraz oyunu oynamanız için sizi teşvik edebilmişimdir. Bundan sonra 3 ve 4 numaralı haritaları da inceleyeceğiz. Yeni videolar yayınlandığında hepinizle görüşmek dileğiyle. Herkese iyi günler diliyorum ve hoşça kalın.